Merhaba arkadaşlar, Oyun Çılgını'na hoş geldiniz. Ben Harun. Arkadaşlar bugün çok keyifli bir oyun oynayacağız. Tekrar arkadaşlar site için araştırdım. En iyi arkadaşlar, yani hatırladığım kadarıyla yanlış söylemeyeyim. En iyi Türkçe Türk yapımı Android oyun bu olmuş arkadaşlar. Ben denemek için yani denedim de aslında arkadaşlar. Sizin karşınıza oynayayım dedim biraz. Manuganu adı, oyunumuzun adı. İkincisini de çekeceğim. İkincisi de var arkadaşlar. İkincisi biraz daha farklı, daha güzel. Arkadaşlar isterseniz başlayalım. Dediğim gibi Türkler yapmış. En iyi Android oyun. Türk yapımı Android oyun. Şöyle ben zaten 7 bölüm geçmişim. 8. oynayalım arkadaşlar. Gerçekten keyifli, zevk alıcı bir oyun. Başlayalım. Yani nasıl oynandığını size göstereyim diyeceğim arkadaşlar. Oo. Şu çarpıya basınca duruyorsunuz ve devam etmek için tekrar ona basarsanız ya da zıplarsanız devam eder. Şöyle kendisi zaten şuradan tırmanıyor, o da soruyor. Evet arkadaşlar şurada durmamız lazım. Şimdi zıplıyoruz, geçiyoruz. Şuradan zıplama yerleri var arkadaşlar. Ya, keyifli bir oyun aslında. Güzel bir parkur oyunu yapmışlar. Hop, ben buradan nasıl geçeceğim lan? Vay be, geçtim. Hop, burada eğileceğiz. Şöyle alta joystick'i, sanal joystick'i alta alırsanız eğiliyorsunuz arkadaşlar. Aa, çok kötü arkadaşlar ya, öldük. Ha, buradan başlıyoruz. Bayrağa ne kadar yakın olursak o kadar iyi. Güzel. Hop ya, orada unutuyorum hep. Güzel. Hop, yakından zıplamamız lazım. Güzel güzel geldim. Hop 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 hoppa. Güzel. Güzel ya arkadaşlar, size beğenirseniz, takdir ederseniz oynayın. Eğlenceli bir oyun. Eğlenceli bir parkur oyunu. Bu ne lan? Oğlum dikene çarptı. Ben orada ne yapacaktım? He? Orada eğilecektim ya. Nereden bildim ben orada eğilmeyi ya? Of. Bok gibi şey yapmışlar. Neyse arkadaşlar tekrar oynamayayım ya. Tekrar ama oynamak zorundayım. Nasıl geçeceğim? Yoksa geçemem. O zaman tekrar oynayacağım. Yapacağım arkadaşlar. Başaracağım. Güveniyorum kendime. Hadi. Başarırsın Harun sen bunu. Hadi. Başaracağım arkadaşlar. Sizin için başaracağım diyecektim. Bok ettim. Orada zıplayacağız. Unutuyorum ya bazı şeyleri. Oynamadım ama şu Tamam. Oo, geçtik. Hiç yapmadım arkadaşlar. Bilerek bir kere yapmayayım dedim. Bakalım ne olacak dedim. Bir şey olmadı. İlla hani durmanıza gerek yok. Bak burada mesela gerek yoktu. Ama ben yine de durdum. Şöyle aşağı eğilirsiniz. Hop, güzel. Şuradan hop yakından unutmayalım. Zıpla. Aşağıdan ben artık o yeri anladım arkadaşlar. Ben oradan bir daha ölmem. Tecrübemi kazandım. Bunlar bayağı hızlı geliyor lan. Oo, yok artık. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçte durur ve finish. Oo, bayağı yakınmışız biz finish'e. Nasıl öldük orada ya? Neyse, bu sefer başardım. Kendime güvendim dediğim gibi. Başardık arkadaşlar. Don't did to finish ne diyor bu? İlk seferde mi finish biteceğim? Öyle bir şey diyor arkadaşlar. Ya beni ilgilendirmez bu ya. Allah. New record. Hadi bakalım. Yeni rekor kırmış bu arada. İyi ya, Türkler iyi bir oyun yapmış. Yılın başı bir şey aradılar. Oyun konusunda yani arkadaşlar, normalde severim de Türkleri ben. Oyun konusunda. Heh. Evet arkadaşlar, şu çift zıplamayı Manuganu 2'de var arkadaşlar. 1'de yok normalde. Varmış. Bu da gelmiş, buraya da gelmiş. Bölümden bölüme değişiyor sanırım arkadaşlar. Aman zor yapıyorum buraları. Dur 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 dur. Çok iyi. İyi. Çok iyi. Sakin gidelim. Sakin gidelim. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum arkadaşlar. Gelmişiz. Ta buraya kadar ya. Geri dönmek istemiyorum. Hop. Dikenler beni korkutuyor. O ne lan oğlum, bir şey yapılıyor. Lan ne oldu? Oo. Lavların oradan falan geçiyoruz arkadaşlar. Fantastik ortamlar derken vurdu ya. Acımadı, vurdu ya. Ha, buradan başlıyoruz. Güzel güzel. Ben başa gideceğiz sandım. Oğlum bu ne lan? Dinozor iskeleti gibi bir şey var orada. Güzel. Uf, duramadım ya. Ben böyle bir şey görmedim. Bu nasıl bir şeydir lan? Oğlum ne geliyor lan oradan? Tak tak tak. O nasıl bir şey arkadaşlar ya? O nasıl bir şey? Ben böyle bir şey görmedim. Ama tekrar oynayacağım. Son kere oynayacağım arkadaşlar ya. Baydı artık, bu ne ya? Arkadaşlar oyun oyna bitmiyor. Biraz can verse bize. Yani bir şey verse. Yani şunu Türkler yapmış da tam da yapamamış. Bir can yok mu abi? Bir can sınırımız yok mu ya? Kaç kere? Bir kere, iki kere. Bir canımız var. Kaç canımız var arkadaşlar ya? Tam anladık. Öğretiyor. Hala öğretiyor ya. Ya anladık anladık. Rezil ettin beni burada. Rezil rezil. Rezil hüsran ettin beni burada ya.
Oğlum ya ben oyunlarda şöyle bu tür oyunlarda başarısız mıyım ya? Bir hüsranla sonuçlanacak. Tamam. Haydi be koçum, koş bakalım. Hüseyin Bolt gibi koş dermiş. Onun gibi şimdi koşamaz adam. Adam bir sürati basıyor. Of of. Arkadaşlar ismi geçmişken saygıyla analım diyecektim Hüseyin Bolt'u. Adam ölmedi oğlum. Niye saygıyla anlıyorsun? Adam ölsün bir, yani Allah korusun da tabi. Hop güzel. Güzel. Hadi böyle gidelim. Sakin, ölme. Heh, gel gel. Ben buradan nasıl geçeceğim arkadaşlar? Zıplarsam ateş vuracak. Oo geçtim. Oh be, yılın başında bir şey başardım. İnşallah bir şey çıkmaz burada, ölmeyiz inşallah yani. Tamam. Finish'tir ya herhalde zaten bura. Oğlum hala gelmiyor. Heh. Oh be, sonunda be arkadaşlar, bu ne ya? Rezillik, hüsranlıktır arkadaşlar bu yaptım ya. Allah ne kadar hüsranlıkla sonuçlandı bu oyunda arkadaşlar. Her oyun sonuçlanmıyor ama böyle oluyor işte. Çok oluyor arkadaşlar. Yani oyun için takip ederseniz görürsünüz zaten. Ya bu da böyle keyifli bir oyun. Değişik bir oyundu. Türk yapımı oyunları arkadaşlar neredeyse hepsini çekiyorum. Yani en iyilerini çekiyorum. Manuganu gibi, Dolmuş Driver gibi arkadaşlar, Evliya Çelebi Ölümsüzlük Suyu gibi. Oyun için kanalıma abone olursanız arkadaşlar bunların hepsini görebilirsiniz. Ben çektim bunları. Başka arkadaşlarımız da başka şeyler çekiyor, oyunlar çekiyor. Keyifli videolar çekiyor arkadaşlar. Siz de abone olursanız keyifli bir şekilde izleyebilirsiniz. Her gün bir mobilden video atıyorum arkadaşlar. Yani bilgisi olmayanlar için söylüyorum. Her gün en az bir tane atıyorum. İki tane attım oluyor. Üç tane attım oluyor. Fark etmiyor. Böyle arkadaşlar. Bu da böyle bir Manuganu. Güzel Manuganu. Manuganu, Manuganu. Güzelmiş. Şöyle bir karakterimiz zaten. Bir tane var karakter herhalde. Bakalım. O arkadaşlar Cold Winter çıkmış. Yani şey beğendiyseniz arkadaşlar oyunu yorumlarda yazın. Ya da beğenirseniz ben anlarım arkadaşlar. Cold Winter bölümünü çekebilirim. Ama eğer beğenirseniz, beğenmezseniz zaten çekmem. Onun için arkadaşlar bu da böyle bir oyundu. Bir videonun daha sonuna geldik. Oyun Çılgını'na abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.